Görevim de şu anda bu kameralardan otelin güvenliğini yani izlemek ve bu izlediğim esnada daha önce de e, medyaya düşen e, haberlerimde bir cisim gördüğümü söylemiştim. Bu bizim e, cismi çeken kamera, e, kameralarımız gece görüş sistemi ve ısıyı algılayabilen kameralar olduğunu fark ettik. E, bu cisim net olarak çıplak gözle gözükmüyor. Yani yalan söylemeye gerek yok. Sahile indim. Orada göz olduğu anda sahile indim. Ne e, kendi telefonumun kamerasıyla ne de çıplak gözle görebildim. Ama şu anda o, onun e, yaymış olduğu kırmızı ışık ya enerjisi e, ısıyı algılıyor kamera ya da e, infrared teknolojisi gece görüş sistemi olduğu için yaydığı ışığı alabiliyor. Ya ışık ya ısı enerjisi. Onu tam olarak ben kestiremiyorum ama bunu bilim adamlarımıza buradan sesleniyorum. Buranın incelenmesini istiyorum. Bu Bu cisim, bu her neyse buradaki e, bir haftadır, sekiz gündür burada. Ayın üçünden beri, ben üçünde fark ettim bunu burada. Üçünden beri, bugün ayın e, on üçü ve bugün de, bugün de sabah saatlerinde gördüm bunu. Bunun incelenmesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Vatanımızı, milletimiz adına, yani belki devletimiz adına güzel bir gelişmeler olabilir. Veyahut da burada e, herhangi bir enerji kaynağını sömürüyor olabilirler. Yani her şey olabilir burada. Bu konuya biraz daha ciddi bir şekilde bakılmasını istiyorum. Yani e, bu konunun teyit edilmesi açısından mesela dünkü bir dünkü okuduğum bir haberde e, Amerika ve İsrail'in İsrail'in e, uzay ajans uzaylılarla anlaştığını söylediler. Bunu okudum. Yani bu bir ciddiye alınabilip bir haber yapılabiliyorsa buranın da gelip bir araştırılmasını tavsiye ediyorum. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun konunun ciddiye alınmasını istiyorum. Yani burada bir cisim var. Isı veyahut da ışın yayıyor. Bu kameraya gözüken o kırmızımsı cisim, yani ışık veyahut da ısı hangisini algılıyorsa kameranın, bunun incelenmesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve şu anda tam denizin üzerinden çıkar, denizin içinden çıkarmış gibi denizin üzerinde bir çıkış anını yakaladım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi birazdan bunu tam buradan denizden çıkış anını izleyeceksiniz. Şurada bakın, belirginleşmeye başladı. Evet. Görüyorsunuz. Bilim adamlarımızın bunu incelemesini istiyorum. Kesinlikle burada bir şey var. Şu anda kameramız bunun ya ışınını e, alabiliyor, görüntüleyebiliyor ya da yaymış olduğu ısıyı e, alabiliyor otel kameramız. Bunu burada kesinlikle bir şey olduğuna inanıyorum. Bu ne bir ışık kırılması, hava kapalı, ışık, güneş ışığı bir şey yok. Görüyorsunuz. Burada bir bu ısıyı veyahut da ışını, ışığı yayan bir şey var burada. Burada kesinlikle bir e, bir şeyler oluyor. Ama bunu çözmek gerekiyor. Bilim adamlarımıza sesleniyorum. Bu görünen cisim dokuz gündür benim ekranımda zaman zaman aralıklarla gözükmektedir. Ve bunu her gün takip ediyorum. Ve benim bu cisme olan inancım artık yavaş yavaş içimde bunun U F O olduğuna dair, yani bizim dünya dışı bir varlık olduğuna dair inancım arttı işin açıkçası. Yani bunun U F O, yani ne olduğunu bana yetkililerimiz söylesin yani. Ben bunu istiyorum. Yani ben artık U F O demek istiyorum. Bizim dünyamıza ait bir teknoloji değil bu. Bu açık bir şekilde gözükmektedir. Çıplak gözle gözükmeyen, sadece ısı ve veyahut da ışık yayan bu cisim artık e, dünya teknolojisiyle algılanamayan, bu, bu şekilde gözle görülemeyen, görünmezlik modunu alabilen tek şey şu anda dünya dışı bir Araç. Yani başka açıklanacak bir durum yok yani. Ben açıklayamıyorum. Yani açıklayabilen varsa açıklasın. Bilim adamlarımız bunu bana açıklasın yani.
Peki bunu gördükten sonra rahat uyuyabiliyor musun akşam? <laughs>
Yani ben benim şöyle bir şeyim vardır. İşi eve, evi işe taşımam. Burada gördüğüm burada, evdeki e, psikolojim evde kalır. O yüzden e, tabii kafama takılıyor. Evde de inceliyorum ama uykumu kaçırmıyor. Artık alıştım. İlk zamanlar tamam biraz şey yaptı, heyecan yaptı ama artık alıştık. Bazen diyorum ki yani e, gelin çay kahve içelim diyecek moda geldik neredeyse. Yani her gün e, birbirimize bakışıyoruz yani. O, de- o derece olduk yani. Her gün bu, bu karşılaşmamız devam ediyor. dokuz gündür burada. Bugün ayın on üçü cumartesi ve ben bunu ayın üçünde gördüm. Yani üçünden beri bir haftadır burada komşu olduk karşılıklı artık yani. Yani ne diyebilirim? Yani gelip bu işin ciddiye alınıp incelenmesini istiyorum. Bilim adamlarımız bu konuyu bir açıklık getirsin. Yani bizlere aydınlatsın. Yani daha ne diye, diyebileceğimi bilemiyorum. Yani aklıma gelen bir şey yok. Bu kadar.
Tamam.